Ben Alek. Yani Alek Toka. Bugün Isabella'dan gizli ona aldatma şakası yapıyoruz. Evet, yani çok garip bir video olacak bence. Ve kışkırtmalı bir video yani. Evet, şimdi devam edelim. Ve aldatma şakasını <coughs> aldatma şakasını yapacağımız kişi geldi bile. Tık tık tık. Bir saniye. Merhaba. Arkadaşlar, bunu hiçbir yerde görmediniz bu karakteri. O karakter kim biliyor musunuz? Merhaba herkese. Adını söyle istersen. Benim adım. Bir saniye. Söyleyeyim. Benim adım Ekim. İki tane adım var. Biri Türk ismi Ekim. Diğeri de Emma. Emma Ekim yani. Çünkü annem benim Rus. Babam ise Türk olduğu için iki tane isim var yani. Ben ise Rus. Rus dilini mükemmel konuşuyorum çünkü ders alıyorum. Yaşını falan söyleyebilirsin istersen, Ekim diyeyim ben sana. Emma yani. Benim yaşım 18 ve üniversite okuyorum. Daha üniversite okumuyorum. Lise okuyorum. Lisenin 12. sınıf falan var. Ve ben de nerede tanıştığımı da söyle. Ben yani Mark, yani Alek abinin üvey kuzeniyim ve İsabella yenge beni hiç görmedi ya, tanımıyor bile. Ben üvey olduğu için akraba gibi görünmüyorum. Yani akraba gibi görünmüyorum. Ondan beni tanımıyor. Tanımadığı bir kişi seçtim çünkü tanıyıp da ay şaka mı yaptınız demesin diye. Bu arada Mark ile Emily nerede? Mark kardeşim, üstünde çıkacağız. Ay düştüm. Bekle. Anam. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz orada? Ödüm patladı vallahi. Tövbe tövbe. Ay. Merhaba abla. Merhaba. Baba sen bize anlatmıştın. Aldatma şakası yapacağımızı. Siz şuraya gidin bari, ananız gelince ona söylemeyin, tamam mı? Tamam. Zaten İsabella gelecek şimdi. O bizim bebek var ya, Liana hasta oldu da onunla birlikte hastaneye gittiler. Bir 20 dakika sonra geldiler. Şimdi tık tık.
Emily, annem geldi. Evet, söyleme çek. Heh, işte Isabella geldi. <coughs> Biz şimdi ben gideyim, sen saklan şuraya. Geldiğinde bu hamuru yiyeceğiz, tamam mı? Böyle aldatma şakası yapacağız. Tamam. Yavaş gel. Ay, ay çok başım ağrıyor. Keşke hastaneyken ilaç yazdırsaydı belki doktoru. Ay. Mak, oğlum bu kayıplar sen mi dayıttın? Anne evet ya. Yarın ödev vermişti hoca da her yer kayıt oldu. Kusura bakma, toplayacağım onları. İyi, ben de ona. He, baban nerede? Babam mı? O da bizim ağzına tüküreyim ben seni. Niye İnşallah doğru bir şeydir. Babam tamirat yapıyordu. Tamirat mı? Ama daha dün tamiratçı geldi ya, tamirci. Garip, ne bir şey bozuldu. Evet ya, ne bozuldu? Benim oyuncak arabanın tekerleri çıktı da onu tamir ediyor. He tamam. Yalan söyleseydim dövecektim çünkü. Neyse. Neyse bakalım. Siz buraya birazdan toplayın. Ben elimi yüzümü yıkamaya gideyim. Geliyor olamaz. Saklan. Tamam. Ay, çok diyorum. Bir saniye. Ama bu perde niye duruyor burada? Önceden yoktu. Bu iki havlu niye duruyor burada? Tövbe tövbe. Gene çocuklar yaptı kesin ya. Anlayamadım ben hiçbir şey. Oh, neyse iyi bir şey, kötü bir şey değil. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Musluk açılmıyor Allah kahretsin. Şimdi Isabella arkadaşlar tuvaletten çıksın, giyineceğiz ve şakaya başlayacağız. Evet. Bakın. Evet, şimdi çekeyim şöyle. Çocuklar ben şuraya gidiyorum. Tamam. Hazır mısın? Hadi gel. Bak arkadaşlar bakmayın ama gördüğüm zaten. Gerçekten çan gerçekten bir kız. O varmış gibi olsun. Tamam. Allah inşallah bir dövmez yenge ya. Baba çaka yapıyormuş değil mi? Gerçek değil bu arada. Yok değil kız. Benim ne ucunda bu çıktı? Anamız görecek çünkü hemen. Şimdi gerçekten ağlatıyorum yapacağız. Evet, 1 3 deyince LoL'a başlıyoruz. 1 2 3 başla. Bir çok benziyor. Şu kıyafeti şuraya koyayım da. Tam gerçekten sordum. Çok, çok heyecanlıyım. Çalıyorum sonunda.
La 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 la. Ya niye bu kayıtlar burada ya? Benim çocuklar yaptı kesin. Bir saniye. Bu TL niye burada? Ara kim için hazırladı lan bunu? Şimdi aldatmıyordum ya. Ne çok buraya gideyim. Bir eve gideyim böyle. Ayı. Bu Alek'in kıyafeti. Ne? Bu kimin kıyafeti ya? Bu benimki bile değil. Bir de bu Alek Çen'i yedim. Ya bu kıyafet ne ya? Bıktım için. Bir saniye ya. Bu şey niye var burada? Bu benim Alex aldığım şey değilmiş. Burada bir iki tane koltuk kalmış. Bu değil. Tövbe tövbe. İnşallah bu böyle mafya değildir ya. Benim kocam mafya değildi ki ya. Ben burada sırılsıklam olamıyorum. Öleceğim galiba. Tamam. Ne? Bir saniye ya. Oradan geçen bir kız yok muydu? Ne? Ve gidelim böyle. Şimdi çabaya gelene kadar böyle lobi yapacağız. Biz öyle içecek içelim. Bir saniye. Bu kap Alek'le evlendiğimizde galiba da ve parası niye kokuyor? Ay. <coughs> Geliyor. Ay. Ne oluyor burada ya? Kardeşim valla ben bu kızı tanımıyorum. Adı bile tanımıyorum. Ay aşkım ya. Ben Ekim tanımadım mı? Tanıması nasıl? Adı Ekim niye konuşuyorsun?
Oy. Çantam birazcık kırmış olabilirim yani şöyle ne? Ay benim, ay ben bu çok çok gelmedim ya. Isabella bir saniye. Ateşin var senin. Onun ateşi var Ege. Otur şuraya, iyi misin? 10 dakika sonra. Sen beni aldatıyor musun yani şimdi? Hem de böyle boktan. Nasıl küfür etmeyeceğim şimdi. De bu ne için? Bak ben seni çok istediğin zaman nasıl dövmüştün, nasıl dayak atmıştın hatırlıyor musun? Hatırlıyorum ve çok dayak yemiştim. Sana gözü gözüme geldi. Bak senin hesabını çalacağım kucum. Gel bakalım senin adı ne? Ekim Emma. Tamam Ekim. Al sana. Ay yapma. Yenge. Ya, ne? Yenge mi? Ben senin nereden yengen oluyorum oğlum? Artık gerçeği söyleyelim bence kuzen. Kuzen mi? Senin bana üvey kuzenim dediğin kişi bu muydu? Evet. Of. Canım sana kışkırtma yaptık. Aldatma şakası yapmıştık ya. Şimdi bu kırdığın kalbi lütfen geri bilirsin. Peki al. Al. Sen alamadın ki sen. Heh. Canım ya. Ay kışkırtma mı yaptın bana sen? Evet. Tekrar tanıştığımız hemen anlatıldı. Valla kusura bakma. Öyle çaş başa giydim sana ama. Valla kusura bakma, tamam mı? Tamam yenge ya, sorun değil yani. Bir dayak bile yediğimiz oldu yani. Bir hatıra diye kabul ederiz bunu. Evet, teşekkür ederim. Videomu çekiyordun yani sen. Evet canım ya. O zaman bitirelim videoyu da. Evet. Abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Hepinizi öpüyorum. Ve sen bir de böyle şaka yaparsan seni döverim, tamam mı? Ya tamam ya. Bye bye.